Aşkım, minik karı içen, seni çok seviyorum. Ben de. Benim de. Benim de. Benim evlerimsin. Ne diyorsun sen lan? Oha! küçük dolaşsın Kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değil İnanamam ki hayki Yalancı mıyım ben sanki Lan sen kahveden çıkmazsın Okey tabla bilmem öğrenirsem senle İh. oynarım Yok aman dur orada kalsın Kumar da vardı şimdi sende Asla korkma benim çokça param yok da zaten altı üstü derdim sade Olmaz aşkım biraz sabret ben bu yaşta biraz sade sayılırım Gelir ben de kapının önüne alırırım Hayvan şarap içer pis kokarsın var birazcık ama ellerinde uslanırım damlam Yarın seni de istedirim anamla Git konuş babanla Anam başım belada deli misin sen oğlum Öldürürlerim de zaten özgürüm Ben hiçbir şeyden anlamam ki Çamışır bulaşık elin ayağıma dolaşır Korkma bebeğim elime her bir iş yapışır Hem dikiş nakış da biliyorum Sana bir şey bırakmam Ay kuru fasulye pilavı yaptırıp Yanımda soğanı kırayım kremden... Lan, evleneceksin benimle yarim Kalmadı halim kalbim yalnız sana talip Bana bağırıp durma çarparım ağzının ortasına Şimdi ben başlıyorum Affet bebeğim kendimi kaybettim Birden bire benlik de işittir Dilden gelir ama elden gelmez Tabii tabii o zaman isteklerimi sayıyorum Yaplar katlar beatler Fitler micler mixer. Lan şimdi bu kız bir de benden klip isterse İsterim tabii ki sersem O zaman çekelim dersem kabul eder misin Söyle bana evet mi hayır mı Evet mi hayır mı? Ha, ha, hayır. hayır. Evet mi hayır mı? Hayır dedim. Lütfen. Hayır. Evet mi hayır mı? Hayır. hayır. <laughs>